Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce kraliçenin sonu gelsin artık diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Bir yandan Altay Neslihan'ı kurtarabilecek mi diye merak ederken bir yandan da Selen'in son durumunu merak etmeye başladık. Dizimizin yeni bölümünde Altay'ın seçiminin Neslihan'ı kurtarmaktan yana olacağını ve böylece Selen'in hayatını kaybedeceğini düşünüyorum. Selen'in vedası Altay'ı derinden etkileyecek ve Altay bir sevdiğini daha kaybetmiş olacak. Öte yandan Altay'la Korkut'un hikayeleri birbirine fazlasıyla benziyor. Korkut da tüm sevdiklerini kaybetti ve acımasız birine dönüştü. Altay da bundan sonra daha acımasız bir karaktere bürünecek ve tek amacı kraliçeyi bulup onun sonunu getirmek olacak. Bu süreçte Neslihan Altay'ın yanında olup ona destek vermeye devam edecek. Neslihan'ın her koşulda Altay'ın yanında olması çok değerli ve Neslihan dizimizin yeni bölümünde Altay'ın bu zor zamanında onun yanında olacak. Öte yandan her ne kadar izleyicilerin büyük bir bölümü Selen'i sevmeseler de ben Selen'in hikayesinin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ancak Selen dizimizden net bir şekilde ayrıldı. Ancak Selen'in hikayesi devam etse ve teşkilatla bir işbirliği yapıp kraliçeye ulaşma konusunda teşkilat ekibine yardımcı olsa Selen karakterini tekrardan sevebilirdik ve dizimiz adına önemli bir karakter olabilirdi. Ancak senaristler burada farklı davrandılar ve Selen'in sonunu getirdiler. Öte yandan Korkut son bölümde kraliçeyi gördü. Kraliçe artık köşeye sıkıştı ve köşeye sıkıştığı için etrafa saldırmaya ve olur olmadık hatalar yapmaya başladı. Kraliçenin çok geçmeden kendini ele vereceğini ve Altay'ın bir şoku daha burada yaşayacağını düşünüyorum. Teşkilat ekibi çok geçmeden kraliçenin kimliğiyle yüzleşecek ve ardından onun peşine düşecekler. Ben bu kraliçe ve ejder hikayesinin çok uzun ömürlü olmayacağını ve birkaç bölüm içerisinde kraliçe ile ejderin sonunun geleceğini düşünüyorum. Ardından dizimize yeni düşmanlar dahil olacak ve bu düşmanlar daha acımasız olacak. Bu acımasız düşmanlara karşı teşkilat ekibinin birlik olduğunu göreceğiz ve aynı zamanda Altay Neslihan'a verdiği sözü tutacak ve Albay Nazım'ı Neslihan'a getirecek. Ejder'le Kraliçenin vedasının ardından Altay'ın Albay Nazım'a ulaşmaya çalışacağını ve Albay Nazım'a ulaşıp teşkilat ekibinin ona ihtiyacı olduğunu söyleyecek ve böylece Albay Nazım dizimize giriş yapmış olacak. Öte yandan sizlere bir güzel haber daha vermek istiyorum. Dizimizin sonraki sezonu hakkında çalışmalar başladı. Teşkilat ekibini önümüzdeki sezonda ekranlarda göreceğimizi sizlere söylemek istiyorum. Ancak biliyorsunuz ki dizimizde hemen hemen her sezon başrol değişiklikleri oluyor. Şu anlık bu konu hakkında bir gelişme olmasa da ben dizimiz kadrosundan önemli isimlerin ayrılacağını ve yerlerine yeni isimlerin dahil olacağını düşünüyorum.